Komik komik. Yani halimiz var ya. Trajikomik.
İki viski bir de vodka.
Eda'dan bir haber var mıymış?
Ne bileyim işte abi. Polis arıyor her tarafta. Ya bizim hani inşaatta ölen şantiye şefi var ya. İşte onu o itmiş aşağı.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Öldürmüş yani.
Aynen abi. Kadın manyak.
Selam.
Selam.
İçecek bir şey verir misin Mert?
Sen niye yalnız bıraktın beni?
Yalnız kalmak istedi çünkü.
Nasıl itmiş?
Eda'yı soruyor.
Ha. Ben bir katille aynı evde oturdum. Düşünebiliyor musunuz?
Of.
Allah'tan başına bir iş gelmeden kurtuldun.
Of. Vallahi içim sıkılıyor yani. İçim sıkılıyor.
Fena değil.
Şu hatunlar seni fena kesiyor. Takıl biraz açılırsın.
Ne?
Biri seni yiyip bitirdi, farkında değil misin? <laughs>
Aa Onur.
Oo, merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Merhaba.
Merhaba.
Kızı Onur Bey kaptı.
Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Biraz kafamızı dağıtalım dedik.
Siz bir yer açmıştınız beraber, değil mi?
Doğru.
Nasıl gidiyor?
Abi Onur amma dağıttı ya.
İyi gidiyor. Fena değil.
İyi mi işler?
Şunun haline bak.
İyi gidiyor.
Dağıtır dağıtır, bekar adam.
Buyurun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Hadi çıkalım.
Tamam, olur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Güle güle.
Beraber çıkıyorlar.
İnanamıyorum.
Sen bu kadını tanıyor musun Mert?
Hı, takılır ara sıra buraya. Moda fotoğrafçısı galiba. Öyle bir şey.
Nasıl oluyor ya? Yani Şehrazat'tan nasıl bu kadar kolay vazgeçti?
Sence vazgeçmek mi bu?
Ne peki?
Unutmaya çalışıyor işte. Onur Bey Şehrazat ablayı unutmaya çalışıyor.
O kadından bu kadına koşarak unutuyor öyle mi?
Boşuna uğraşıyor. Zaten niye ayrıldılar anlamadım ki. Siz biliyorsunuz sebebini.
Yok abi. Yani işte geçinemiyorlarmış.
Ya bırakın. Şehrazat'la Onur'dan söz ediyoruz. Öyle sebep mi olur? Siz gerçek sebebi biliyorsunuz.